Kahramanmaraş'ta düzenlenen drone destekli fuhuş operasyonunda bir masaj salonunda yapılan aramalarda müşterilerin borç defteri çıktı. İl Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Amirliği Ahlak Büro Masası tarafından yaklaşık 4 ay boyunca yapılan planlı çalışma sonucu Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde operasyon düzenlendi. Suç örgütünü organize ettiği belirlenen 3 kişinin ikamet, iş yeri ve araçlarında eş zamanlı arama yapan ekipler çok sayıda cep telefonu, flash bellek, bilgisayar ve cinsel ürünlere el koydu. Ekipler tarafından bir masaj salonunda yapılan aramalarda müşterilerin borç defteri çıktı. Borç defterinde müşterilerin 200 lira, 300 lira gibi rakamların yazılı borçları olduğu görüldü. Olayla ilgili masaj salonu kapatılırken şantaja uğrayanların olup olmadıysa araştırılıyor. Eş zamanlı gerçekleştirilen operasyonda 8'i kadın 29 kişi gözaltına alındı. Kadınların ikisinin şüpheli, 6'sının da mağdur olduğu öğrenildi. Gözaltına alınan şüpheliler emniyette yürütülen işlemlerin ardından adliyeye sevk edildi.